Merhaba, ben Berk Semercioğlu. Bugün Bac Köpek Eğitim Merkezi Berker Arslan Hoca'nın yanındayız. Ee, yeni sahiplendiğimiz yavruda nelere dikkat etmeliyiz, neler yapmalıyız, ilk sosyalizasyonu nasıl sağlamalıyız, bunlar hakkında konuşacağız.
Hoş geldiniz Berk. Bugün size evet bilgim doğrultusunda nelere dikkat edilmeli, ne yapılmalı, yeni bir köpek sahiplenildiğinde evde neler yapılabilir biraz bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Birçok insan yeni bir köpek sahiplendiğinde nelere dikkat edilmeli, ne yapılmalı, neler yapılmalı konusunda birçok soru işareti olabiliyor. Bunlara biraz cevap vermeye çalışacağım bilgim doğrultusunda. Tabii yeni sahiplendiğimiz köpeğin belirli bir aşı programı olduğu için aşılar bitene kadar, özellikle karma aşılar tamamlanana kadar dışarı çıkarılmaması gerekir. Ve e, burada aslında iki bölüm olarak düşünülebilir köpekli yaşamda. İlk önce ev içinde olması gereken iç sosyalizasyon dediğimiz dönem ve dışarıda tasmayla bağlantılı aşılar bittikten sonra dış sosyalizasyon denilen dönem. İç sosyalizasyon denilen dönemde yani iki aylık bir yavru edinilip eve geldikten sonra ilk önce kafes alışkanlığı, tuvalet alışkanlığı, yalnız kalabilme, diğer sürü üyelerini tanıma, havlamama, eşya parçalamama gibi konular var. Bunlar adım adım işler. Sadece şuna dikkat etmek gerekir. Köpek insan çocuğuyla çok benzeş aslında bir konuda. Yani bir artı bir iki değil. Dolayısıyla hemen olsun, şimdi olsun ya da üç gün içerisinde bir şeyler düzelsin beklentisi sizi çok doğruya götürür. Öncelikle iki aylık bir köpek altmış gündür dünyada olan bir canlı. Dolayısıyla birçok konu onun için ilk. O yüzden ilk etapta öğretilmesi gereken şey kafes alışkanlığı ve yalnız kalabilme. Çünkü kafes alışkanlığı aslında hapsetme gibi bir durum değil. Burada siz köpeğin hayatında belirli sınırlar çizmiş oluyorsunuz ki baktığınızda biz de iki yüz üç yüz metrekare kafeslerde yaşıyoruz ya da gece yirmi otuz metrekare, on yirmi metrekare kafeslerde uyuyoruz odamızda, evimizde. Dolayısıyla kafes mantığı da ceza gibi bir algı değil, köpek için doğru davranış sergiledikçe alanlarının genişlediği bir alan daraltma olarak kullanılmaktadır. Bu alan daraltmada da eğer köpeğin parçalayabileceği bir şey bırakılmaz ise ve kontrollü olan zamanlarda açılırsa, nedir bu kontrollü olan zaman? İlgilenebileceğiniz ya da, ya da gözetiminizde olabilecek durumlarda serbest bırakmanız gerekir. Kontrollü olmayan zaman, yani gece uyurken, işte dışarı çıkacağınız zaman, çocukları okula götüreceğiniz zaman evde koşulsuz sınırsız serbest bırakılan bir köpekte genelde tuvalet problemi, eşya parçalama, işte arkadan ağlama, havlama gibi durumlar bir süre sonra soruna dönüşebiliyor. Dolayısıyla kafes alışkanlığı köpek eve geldiği günden itibaren oturtulması gereken bir konu, bir durum. Ve burada belirli zamanlarda köpeği dışarıya çıkararak, yani iki saatte bir aslında doğrusudur. Çünkü iki aylık edinilen bir köpekte günde on on beş defa çiş, dört beş defa da kaka yapma ihtiyacı vardır. Sadece dışarıyı dışkılama ya da tuvalet için kullanmamak gerekir. Sizde olan durumu ya da sizle olan ilişkisi de, yani edindiğiniz köpeği ilk günden itibaren eğer kucağınızdan indirmez, yatağınıza alır, sürekli yanınızda tutarsanız yalnız kalma problemi olacaktır. Ve köpek, yavru köpekte en fazla karşılaştığımız bağımlı köpek sahip ilişkisi. Bağımlı köpek sahip ilişkisi de ilk etapta çok hoşumuza gidip ah bize çok alıştı, çok sevdi desek de bir süre sonra hesap ödemeye bile gidemezsiniz bir kafede. Arkanızdan ağlar, eşya parçalar ya da dışarı çıkmanız gerektiği zaman da evde yalnız kalmak istemez ve bu büyüdükçe tolere edilmez. Bir süre sonra da diyelim ki bunu da bir şekilde yönetmeye çalıştınız.
Bu sefer köpekte korkuya bağlı asosyalizasyon gerçekleşmeye başlar. Diğer canlılarla iletişimi reddeder. İmkan dahilinde köpeğe göre hayatınızı güncellemenizde problem yok. Yani daha fazla vakit ayırıyorum, daha özel yemekler pişiriyorum, daha çok gezdiriyorum. İmkan dahilinde bunu yapabilirsiniz ama köpeğe göre yaşarsanız bunun sonu yok. E, artık hayatınızda mutsuz olup sizi sürekli sizden bir şey talep edip bu talepleri doğrultusunda mutlu olmayan bir canlıyla yaşamak durumunda kalırsınız. O yüzden köpek mükemmel bir gelişim alanı. Dolayısıyla köpek için koyduğumuz her kural, sınır, onun da mutlu olabileceği kural ve sınırlar ilişkimizi kalitelendirir. Şimdi bu, bu aşamada da e, kafes alışkanlığıyla başlar bu. Tuvalet alışkanlığı için de birçok kurum ve köpek eğitmeni kafes alışkanlığıyla paralel yönetir bunu. Yani çocuk kapısıyla bölünmüş bir antre ya da işte ufak bir ırksa doksana altmış bir tel kafes. Sizden çok uzak olmayan ayrı bir oda gibi düşünmeyin. Sizi görebileceği, aynı ortamda bulunabileceği ama ayrı da kalabileceği bir alan sınırlandırma olursa işi çok daha kolay yönetirsiniz. Bunun akabinde hani hızlı hızlı geçmek istiyorum konuları. Bunun akabinde tuvalet problemi en çok karşılaşılan problemler. Tuvalet bir eğitim değil, alışkanlık. Bunun belirli yöntemleri var. Berkler başka videolar da çektiler. E, tuvalet alışkanlığında dikkat etmeniz gereken aslında biraz gözetim ve doğru zamanda dışarıya yaptığı zaman ödüllendirme, işaretleme. Yani köpek doğru yere yaptığı zaman pozitif şeyler yaşar. Yanlış yere yaptığı zaman da bunun olabildiğince önüne geçip eğer ikaz alırsa köpek doğru yere yapmayı tercih edecektir. Önemli olan bunu doğru şekilde, önemli olan ne kadar gözetimimizde kalsa bu konu bu kadar kısa sürede halledilir. Bu arada yedi sekiz aya kadar tutma kasları gelişmediği için köpeğin uzun süre tuvaleti tutmasını beklemekten ziyade doğru yere yapmasını hedeflemek gerekir. Yani bu bir belirleyeceğiniz bir çiş alanı, pet ya da bölünmüş bir yer olabilir ya da kontrollü bir bahçe olabilir. Belli zamanlarda buraya çıkarmanızı iki saatte bir gibi. Bu arada tuvaletini yapsa da yapmasa da çıkarmanızı tavsiye ederiz. Çünkü siz ne kadar rutinlere bağlı kalırsanız köpek bir süre içerisinde o rutine doğru alışacaktır. Yalnız kalabilme, kafes alışkanlığı, bunun paralelinde tuvalet alışkanlığı, diğer konuda sürü üyeleriyle yani ailenizin diğer fertleriyle tanışırken bir süre sonra köpeğin iki aydan on bire kadar oral gelişimi devam edeceği için genelde ısırma, ağzıyla bir şeyleri tutma, kaçırma, parçalama gibi eğilimleri olur. Biz burada hani dişi kaşınıyor ya da elimle sadece oyalanıyor, ısırmıyor dediğimiz şeyi aslında çok tasvip etmeyiz, çok onaylamayız. Yani uzvunuz e, ısırılacak bir şey, eliniz ayağınız olmamalı. O yüzden bunun için oyuncaklar ya da kemireceği işte başka materyaller kullanabilirsiniz. E, tavır olarak da hani bunları vermenize rağmen köpek yine de ağızla iletişime geçip bir şeyleri tutup çekme, ısırma eğiliminde olabilir. Burada yapmanız, göstermeniz gereken eğitim olarak tavır da av gibi davranmayın. Yani köpek belirli güdüler üzerine karakterini inşa eder ve bu güdülerden en güçlü olanı da av güdüsüdür. Siz ne kadar av gibi davranır, küçülür Hareket eder kaçarsanız köpek de buna bağlı takip etme, ısırma, kovalama, akabinde de havlama gibi durumlar geliştirir. Bunun karşılığı üstüne gidin ya da sert davranın değil. Burada ne kadar nötr davranır, köpeğin bu davranışını pekiştirmez ya da cezbetmezseniz köpek bir süre sonra bu iletişimi kesecektir. Keza bu köpeğin bir ihtiyacı, bu ihtiyacını oyuncakla bir şeyi takip edip sonunda kovalaması, kazanması gibi durumlarla bu, bu köpeğin de bu ihtiyacını gidermiş olabilirsin. Bir, yer, bir diğer konu yine kafes alışkanlığıyla bağlantılı yalnız kalabilme. Burada özellikle kafese bıraktığınızda yeni gelen bir yavru köpek yalnız kalmak istemediğinden havlayarak sizi çağırma yöntemine gidebilir. Bu tuvaleti geldi havlıyor ya da karnı acıktı havlıyor gibi şeyler bazen biz böyle insani yakıştırmalar yapıyoruz ama köpek çok böyle algılamıyor dünyayı. Havlayarak ilgi alabildiğini ve sizi getirebildiğini düşünen yavru insan içine geçerli. Bu sefer ihtiyaçlarını ya da isteklerini ya da istemediklerini hep havlayarak dile getirecektir. Çünkü ben bir yavru köpeğim, havlayarak sahibimi geri getirebiliyorsam, ilgi alabiliyorsam köpek bu sefer yalnız kaldığında, istemediğinde havlayarak bunu pekiştirecektir. O yüzden eğer fiziksel bir ihtiyacı yok ise havladığında tavsiyemiz köpeğinizin yanına gitmeyin. üç gün komşunuzdan özür diler, kek götürürsünüz ama ondan sonra bu hikayeyi kapatmış olursunuz. Öbür türlü havlamasın diye yanına sık gittiğiniz köpek bu durumu pekiştireceğinden dolayı bir süre sonra sürekli havlayarak sizle iletişimini geliştiren bir yavru, bir çocuk olmaya başlayacaktır. Bir diğer konu tasma alışkanlığı. iki aylık bir yavru için tasma biraz erken. beş kilodan daha düşük köpekler için, beş kilo ağırlığından daha düşük ağırlıkta olan köpekler için göğüs tasması kullanılmasını tavsiye ediyorum ben. Ama beş kilo üstü köpeklerde genelde boyun tasması tavsiye ederiz. Burada da ilk etapta boyun ya da göğüs tasmasında iki iki buçuk aylık bir köpeğe on dakika on beş dakika köpeğin tasmasını takıp başka bir şeyle ilgilenmesini sağlayabilirseniz, oyun, yiyecek vesaire, köpek bu sefer o vücudundaki, boynundaki aparata odaklanmamış, dolayısıyla kaşınmamış ve bundan irite olmamış oluyor. Bu alışkanlığı kazandırmak önemli çünkü baştaki deneyim üzerine köpek hikayeyi kuruyor. O yüzden bu deneyim ne kadar onun için doğru, ne kadar pozitif olursa köpek için o kadar rahatlatıcı olur. Tasma ve kayış farklı aparatlardır. Tasma boyun ya da göğüse takılan, kayış da ona takılan ip ya da benzeri durumlar. Daha flexible, uzayan makaralı sistemli tasmaları çok tavsiye etmiyoruz. Bu biraz çekiştirmeyi tetikler köpekte. O yüzden bir yirmilik normal kumaş bir kayış işinizi görecektir. İlk etapta yine elinizle beslediğiniz yavruya tasmayı alıştırdıktan sonra kayışı takar ve kayışı elinize almaz, sadece köpeği çağırıp ödül verirseniz bu sefer köpek kayışa döneyim, ısırayım ya da çekiştireyim durumlarını yaşamaz. Daha sonra buna alıştıktan sonra elinize kayışı alır ve sizle yürümeyi tercih eden bir köpeğe yiyecekle birlikte yanınızda, evde, koridorda uyaranın az olduğu ortamda tasma alışkanlığı kazandırmanız çok daha kolay olacaktır. Bunlar tabii bu bahsettiğim karma aşılar bitene kadar, yani dört dört buçuk aya kadar iç sosyalizasyon döneminde olması gereken genel kural, koşullar ve genel tutum olarak nitelendirebiliriz. Köpeğinize bir yerde tabii kural koymak için sınırlarınız olmalı ama bu sınırlar köpeğe batmamalı. Yani hiçbir şekilde bir canlıya fiziksel temasla kural koymaya çalışmak ya da sert davranmak size bir çözüm sağlamayacaktır. O yüzden hani daha otoriter olmalısın, kızmalısın, bağırmalısın gibi yaklaşımlar çok doğru bulmadığımız yaklaşımlar. Çünkü köpeğin bir patrona değil bir kılavuza ihtiyacı var. Kılavuz da aslında davranışı yöneten değil yönlendiren. O yüzden biraz daha tahammüllü olmasa da daha sabırlı bir tutumda olmanızı eğitmen olarak tavsiye ediyorum. Çünkü günün sonunda altmış gün önce böyle bir canlı yoktu ve onun da bir şeyleri anlaması için biraz zamana ihtiyacı var. Bu zamanı ne kadar sevgi dolu, ne kadar sabırlı, ne kadar sık tekrarla, doğru yapılan sık tekrarla geçirirseniz sizin için o kadar faydalı olacaktır. Dışarı alışkanlığında da eğitmen desteği almanızı her ırk için söylüyorum, tavsiye ederiz. Ee, ilk etapta ödül kullanmanızı tavsiye ederiz. Yani dışarıda korku, kaygı yaşamaması, agresyon yaşamaması ya da geliştirmemesi agresyon ya da üzerinize atlayıp sürekli ilgi istememesi bizim üç temel durumun doğru olmasını önemseriz. Korku, kaygı gelişmesin, agresyon tetiklenmesin ve köpekte tacizkarlık, sürekli ilgi isteyen tavrı olmasın. Bunları da aslında bu iç sosyalizasyon zamanında kazandırıyorsunuz. Bunun yanında dışarıya çıkmaya başladıkça, tasma alışkanlığını evde kazandırdıktan sonra bir süre elinizde ödül, ödül üç tip: yiyecek, oyun, oyuncak, sevgi, temas. Yavru bir köpekte kullanabileceğiniz, kullanabileceğiniz en basit ödül yiyecek ödülüdür. Dışarıda doğru davrandıkça ve doğru davranışa sevk etmek için yiyecek ödülü kullanır, yanınızda yürütür. Kafeye ya da restorana ya da bir parka götürebilirsiniz. Burada da iki tür sosyalizasyon var. Etken, edilgen. Daha Türkçesi, izin verdiğiniz canlılarla doğru iletişime geçmesi etken. Bir ortamda bulunup uyaranlara garson, kedi, köpek, kuş masaya atlamadan, havlamadan, saldırmadan, korkmadan ikamet edebilmesi de edilgen sosyalizasyondur. Bizim bir yavru köpekte ilk önemsediğimiz şey edilgenlik. Ne kadar bu ortamda korku, kaygı, agresyon geliştirmeden, ilgi isteyip havlamadan yanınızda rahat bir şekilde bulunursa bu kadar rahat dahil olabilirsiniz. Yani o, o, o bunda doğru davranış gösterirken siz de o kadar rahat dahil olabileceksiniz hayatın içerisine. Bunu sağlamaktır. Eğitimin ve eğitmenin görevi de aslında o kılavuzluğu sağlayıp bunu beraber sağlayabilmek. Köpeğin, bu anlattıklarım tabii genel bilgi. Köpek özelinde bunlar değişir, ırk özelinde değişir. Keza aynı köpek bende başka, sizde başka, onda başka, bunda başka olacak. Dolayısıyla bir danışmanlık aldığınızda tavsiyem sizlerle beraber yönetilen süreçler olması, köpek için daha doğru yöntemler çıkarılması, hem sizin için daha doğru egzersizler verilmesi ve yekünde süreci doğru yönetmeniz için avantajlı olacaktır. O yüzden eğitim genel bir şey değil, kişiye ve köpeğe özel yapılmasını doğru buluyoruz. Ona göre yöntem seçilir. Şimdilik bahsedeceklerim bu kadar olsun. Daha detaylandırıldığında daha uzun videolarla, uygulamalarla bunlar pekiştirilebilir diyelim.
Çok teşekkür ediyoruz Berker Hocam verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese selamlar.